Hocam öyle bir gece yaşıyoruz ki şimdi o pozisyonun ardından Fenerbahçe Kulübü açıklama yaptı.
Evet.
Beşiktaş açıklama yaptı.
Evet.
Doğal olarak konunun muhatabı Samsunspor da açıklama yaptı.
Yaparlar.
Bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu. Hatta daha da ilerisi var. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Saadettin Saran federasyondan toplantı talep etti. En son gelen haber bu yönde. Şimdi böyle bir akşamda hakemin genel performansını nasıl buldunuz? Son pozisyondan bağımsız olarak, eğer o pozisyon olmasaydı.
Eğer o pozisyon olmasaydı bir de şu pozisyonu tartışacaktık. Hani buna da penaltı diyenler var, ona da bakacaktık.
Kazımcan'ın pozisyonu.
Evet, ondan sonra değerlendirmemiz genelde müspet olacaktı. Ama bir pozisyon bazen çok oyunu değiştiriyor. Değiştiriyor. Şimdi Galatasaray niye ilk yarı iyi, ikinci yarı kötü? Bir, kadro eksikliği var. Yeteri sayında oyuncu değiştiremiyor. İki, içerideki on birdeki oyuncular da sakatlıktan dolayı tam verim veremiyor. Kim bunların başında? İlkay. Evet, Samsunspor'da da burada not aldım. Mertens'ti, Satka'ydı, Koulibaly'ydi. Bunlar da eksik.
Onlar da yok. Evet.
Ama Şalay, Jakobs, Eren, Kaan, Singo. Yani Galatasaray'ın bir de birkaç mevkide oynatabildiği oyuncular bunlar. Misal bir Kaan olsa şimdi stopere koyuyorsun, orta sahaya koyuyorsun, sağ beke koyuyorsun. Çok alternatifli oyuncu. Şalay keza öyle. Öne atıyorsun, geride tutuyorsun. Singo işte stopere koyuyorsun, sağ beke koyuyorsun. Hocanın eli dar. Galatasaray'da bir kere bu sıkıntı var. Sakatlıklar büyük sıkıntı. Ama Tarık Üstün'ün dediği gibi ya bir Osimhen oynuyor. Abi bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Her şeyi yapıyor yani.
Yapılmadık hiçbir şeyi bırakmıyor sahada. Her şeyi yapan bir oyuncudan bahsediyor.
Sane yavaş yavaş ritmini bulmaya başladı. Maça tempo katıyor. Tabii bunun yanında iki devreli maç olmuş. Bak ilk devre yüzde yetmişe yüzde otuz. İkinci devrede bu sefer yüzde elli dokuza yüzde kırk bire gelmiş.
Samsunspor'un lehine.
Tabii tabii.
Yani Galatasaray ikinci yarıları kötü oynuyor.
Peki hocam, şimdi gelelim Bünyamin hocama.
Hocam sahne alıyor, hocam sahne alıyor artık.
Ya şöyle şey yapayım kendime edeyim falan.
Hocam e, ne diyeceğinizi ben de <laughs> merak ediyorum gerçekten. Hocam bize ser verdi, sır vermedi denir ya.
Evet.
Yani doğal konum mu değil mi ona bakacağız.
Hocam, yani demek istediğim ne? Gelirken Emre ilk topu aldığında nasıl kontrollü bir geliş var değil mi? Şimdi bakalım. Çabuk oynatınca daha iyi görüyorsun. Ağır çekim aldatıyor. Bak. Şimdi aynı tip gidiş var.
Birisinde kontrol ediyorsun. Şeyi yapıyorsun, birisinde böyle gidiyorsun. Şimdi şöyle ben programdan önce zaman zaman demonstrasyon yaparım. Tarık Üstün de buna şahittir.
Doğru.
Giderim, şöyle koşarım. Ya şöyle bir gidiş doğal olamaz. Bak, şöyle bir gidiş. Bak, nasıl gidiyor? Aynısını yapıyorum değil mi? Tarık Üstün bir yerde duralım.
Evet.
O.
Hatta elini de aynı yapıyorsunuz.
Bak.
Yani elini de şöyle kaçırmaya çalışıyor sanki.
Oradaki hatası ne? Şöyle çekeceğine, şöyle açmak, kaçırmak istiyor esasında, doğal pozisyonundan dışarı çıkartıyor. Kazımcan. Hata yapıyor.
Elini çevirirken de açıyor galiba biraz.
Açıyor. Yani daraltması gerekirken açtı. Şey, ha bu benim görüşüm penaltı. Ama UEFA, UEFA zaman zaman hakemlere klipler gönderir bu pozisyonla ilgili. Tamam mı? Misal Feher varmış o.
Fener var maç. iki iki.
Trabzonspor. Hüseyin'in koluna gelen bir top var. UEFA'da bunu klip yapmış. Bana göre o da penaltı.
Eğitimlerinde mi kullanıyor hocam?
Eğitimlerinde penaltı olmadığını söylüyor. Misal o görüntü bende var şimdi, keşke şey, o Bjelica zamanı
Telif.
Teliften dolayı veremiyoruz o görüntüleri biz.
olsa versek. Şimdi misal Atletico Madrid maçı.
Evet, Real Madrid maçı var. O bizim elimizde var. O, o pozisyon çok paylaşıldı.
Evet.
Bir de o pozisyonu bize yorumlayın hocam.
Yorumlayalım. Bazı pozisyonlar aynı değildir.
Hocam tabii e, her takım taraftarı da kendince yorumluyor. E, penaltı değil diyenler, penaltı diyenler.
Ya bu elle oynama zaten hakemler arasında da tartışılır. Bak ben ne diyorum?
Peki hocam bu pozisyon...
Bana göre açık bir penaltı. Ama misal bunu UEFA seminerine gönderin. UEFA seminerine gönderdiğiniz zaman buna penaltı diyecek, değil diyecek çok sayıda hakem ve hakem hocası bulabilirsiniz.
Peki hocam tam burada şunu soralım o zaman size.
Evet.
Penaltı pozisyonlarında özellikle rakibin müdahale ettiği penaltı pozisyonlarında hakem görmüşse ve evet. eğer hakemin düşüncesine göre penaltı değilse V A R evet. müdahale etmiyor. Özellikle Avrupa'daki evet. maçlarda bunu çok evet. sık görüyoruz. Burada da elle oynamada da aynı durum söz konusu mu? V A R'ın girmeme sebebi hakemin pozisyonu görüp yorumlamış olması mı? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hakem görmedi. Ya Türkiye'de, Türkiye standartlarında öyle pozisyonlara, ele müdahalelere giriyorlar ki bu onlara göre çok daha fazla penaltı ya.
Peki V A R girmeli miydi bu akşam?
E bu pozisyona girmeliydi. Çünkü hakem görmedi, göremedi.
Hı hı.
Zaten onu belli ediyor. Hakem zaten ben gördüm gibi, yok bir şey gibi, kolunu çekti gibi bir hareket yapmadı Erdoğan.
Hakem bekliyor zaten. VAR'dan işaret bekliyor. Şimdi misal stadyum programında sevgili dostlarımız şunu söylediler. Ya gitsin baksın. Yani VAR çağırmasa da gitsin baksın. Ne olacak? Çok şey olacak. Şimdi gidip baktığı zaman biz ne anlayacağız? VAR davet etti, VAR penaltı olduğunu düşünüyor. Hakem de vermedi. Biz bunu algılayacağız değil mi? Gitsin baksın, gene vermiyorsa vermesin. Böyle bir şey protokollerde yok. Bir kere onu aklımızdan silelim.
Yani bir hakem, maçı yöneten hakem, ya ben bundan şüphelendim gidip bir bakayım der mi?
Evet. Gidebilir. Gidebilir ama şunu dersek hata yaparız. Her şeye rağmen ya son dakikadaki pozisyon gelsin bir izlesin. Yok böyle bir şey. Hakem gerçekten çok şüphelenir. İnceletmeyi kendi başlatır der zaten. Hmm. Genelde hmm. prosedür olarak uygulanmaz. Ama incelemeyi hakem başlatır ibaresi var. Hakem gidip buradan kendi kendine diyebilir ki ben bakıyorum arkadaş, ben bu pozisyondan çok şüphelendim. Çok da görmedim. İnfial var. Maçın da sonu gidip bakayım diyebilir. Ama var hakemi abi gel de bir bak ya. Bana göre penaltı değil ama şunu bir izle. Sen karar ver diyemez. Çünkü çağırdığı an hepimiz ne diyeceğiz?
Penaltı diyeceğiz. Onun için çağırıyor.
VAR hakemi penaltı gördü, onun için çağırıyor diyeceğiz.
Evet. Evet.
Yani böyle bir hadise yok. Anlaşılan o olur.